Merhaba arkadaşlar, bir kripto kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda yatırımlı ve yatırımsız kripto kazandıran içerikler paylaşmaktayım. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler, bol kazançlar.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate.io'nun düzenlemiş olduğu yepyeni bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. 2000 dolarlık bir ödül havuzu var. Bizler bu ödül havuzuna nasıl katılabiliriz? Yapmamız gerekenler nelerdir? Adım adım sizlerle paylaşmış olacağım. Çok basit görevlerim var arkadaşlar. 2 dakikanızı almadan bu airdrop'a katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi adım adım sizlere ufak bir bilgilendirme de vereceğim arkadaşlar. Şimdi bizler bir airdrop'a katıldığımızda ve bu airdrop'un görevlerini tamamladığımızda bir airdrop'tan kazanç sağlıyoruz. Ama bir airdrop'a katılıp da o airdrop'un görevini tamamlayıp iki airdrop'tan nasıl para kazanabiliriz? Bunun detaylı bilgisini vereceğim arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız bu sistemi yanlış yapıyor arkadaşlar. Şimdi adım adım videomuzun devamında da bunlardan bahsedeceğim. Ekstra kazançtır arkadaşlar bu. Bunu mutlaka denemenizde fayda var. Şimdi adım adım videomuzun detayına geçiş yapalım. Yeni başlayanlar için arkadaşlar videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum Gate.io kayıt linkinden kaydını oluşturup kimlik onayları KYC 2'ye kadar tamamlamaları gerekiyor. Şimdi bu airdrop'umuz nedir? Bunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Airdrop sayfamıza geldiğimizde bilgilendirme sizlerle biraz paylaşayım arkadaşlar. Buradaki mantık şudur. 2000 dolarlık bir ödül havuzu var. 50 dolara kadar kazanma şansına sahibiz. Belirli başlı sosyal medya görevleri var. Bunlar da dediğim gibi Telegram ve Twitter görevleri var. Bunları mutlaka yapıp ve katılmış olduğumuz hesaplardan asla ve asla çıkmamak arkadaşlar. Şimdi adım adım buradan sizlere bahsetmiş olayım. Buradaki mantık zaten şudur arkadaşlar. Buradaki dağılım miktarı standarttır. Burada diyor ki katılımcı sayısına göre ödül miktarı da yükselir. Katılımcıya yani kazanan kişi sayısı da yükselmiş olur. Bu mantığı artık çoğu arkadaşımız öğrenmiş durumda. Şimdi asıl benim sizlere çifte kazançtan bahsetmiş olacağım şey burada devreye giriyor arkadaşlar. Bir de bu çifte kazancı geçmeden çoğu arkadaşımız Twitter görevlerini yanlış yapıyor. Onu da sizlerle paylaşıp tekrardan buradaki çifte kazanç bölümüne sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi Twitter'daki gönderiye geldiğimizde arkadaşlar bizlere diyor ki bu gönderiyi retweet yapın diyor sadece. Ama burada retweet, alıntı tweet artı 3 arkadaşımızı etiketlememiz gerekiyor. Hem alıntı tweet'e 3 arkadaşımızı etiketlememiz gerekiyor. Hem de yorum yapıp yoruma da aynı şekilde 3 arkadaşımızı etiketlememiz gerekiyor. Yeni arkadaşlar için söylüyorum arkadaşlar. Şuradaki bölüme geldiğinizde alıntı tweet zaten buradadır arkadaşlar. Buradan alıntı tweet yapmanız gerekiyor. Retweet burasıdır zaten arkadaşlar. Ve şuradan da yorum yapmanız gerekiyor. Yoruma da aynı şekilde ufak bir şey yazıp 3 arkadaşınızı etiketleyip gönderin arkadaşlar. Garantiye binsin. Çünkü ben bunu test ettim ve gördüm. Nedeni de şudur arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız, yeni arkadaşlar bilmeyebilir ama eski arkadaşlarımız benim Eski YouTube kanalımdan ne kadar kazanç sağladığımı detaylı bir şekilde videolarını kanıtlı bir şekilde çekmiştim. Yani demek istediğim şu, buradan kazanç sağlama imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Şimdi çifte kazancı nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar çoğu Gleam'da burada şu ibare var. Şu tarihler arasında diyor minimum 50 dolarlık bir işlem hacmi yapın. Minimum işlem hacmi. Arkadaşlar zaten hala hazırda hep çoğu arkadaşımız al satlarla kendi günlük kriptosunu yani bir nevi 3 dolar, 1 dolar, 5 dolar, 10 dolar kazanmaya çalışıyor. Niye? Karını almaya çalışıyor. Bunu bu şekilde yapanlar var ama buradaki görevi yaparken de şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. İlla ki bu airdrop'un görevini Bitcoin'den, Ethereum'dan, Tron'dan vesaireden yapmayın arkadaşlar. Burada bir ekstra kazanç sağlama imkanına sahipsiniz. Onu da şöyle söyleyeyim. Gate.io haftada minimum arkadaşlar 5-6 adet sizlere trading havuz etkinliği yapıyor arkadaşlar. Bu da nedir? Görmüş olduğunuz gibi bu etkinlik burada sabit. Şimdi bu diyor ki bundan diyor işlem hacmi yaparsan ödül havuzundan pay alırsınız. Artı ve bu etkinliklerde her etkinliğinde de hem kayıt etkinliğinden para kazanabilir hem referans etkinliğinden de artı para kazanma şansına sahipsiniz. Bunu geçen videomda da detaylı bir şekilde bahsettim arkadaşlar. Eğer tam bu mantığı anlamayan arkadaşlar ise arkadaşlar bir önceki videomu mutlaka kesinlikle ve kesinlikle incelesinler. Buradaki yani oranın işlem hacmini yapacağıma ben buradaki işlem hacmini, oranın işlem hacmini buradan yaparsam buradaki ödül havuzundan da pay almış oluyorum. Yani 50 dolarlık işlem hacmine de fee ücreti ödemiyorum. 300 dolarlık işlem hacmine de fee ücreti ödemiyorum. Bunu tabi oturup başına al sat al sat hızlı bir şekilde yaparsanız illaki anlık iniş çıkışlarda kaybınız olur. Ama dediğim gibi sizler burada alım ve satımlarda dikkatli davrandığınız sürece hem karınızı almış olursunuz hem de buradaki ödül havuzundan payınızı almış olursunuz. Bu birincisiydi arkadaşlar. Dediğim gibi Gate.io'nun avantajları bitmez arkadaşlar. Çünkü ne? Bir airdrop'a katıldığınızda diğer airdrop'ların da görevlerini tamamlayabileceğiniz güzel etkinlikler var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve şimdi çoğu arkadaşımız startuplarla ilgili de yanlış bilgiye sahip. Bunu da detaylı bir şekilde sizlere ayrıyeten videosunu çekeceğim. Şimdi startuplarla ilgili çoğu arkadaşımız eski kullanıcılardan bahsediyorum arkadaşlar. Ona yakın videosunu çektim eski kanalımda. Hala da hocam ben startup 1 oldum. Ben buradan aylık 100 dolar kazanır mıyım? Kazanamazsınız arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın 100 dolar kazanma şansına sahip değilsiniz. Yani bu startuplarla ilgili tam detaylı videoyu da sizlerle en yakın zamanda paylaşmış olacağım. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar bölümüne yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz kısa vadeli etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olur ve güzel paralar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.